Bitti bu. Pandam bitti ya. Of. Panda. Aa, panda. Yaşasın, bedava çıktı.
Milyonlarca bedava Panda Sticks çubuklarında. Üstelik tam kaplamalı. Panda Sticks elli kuruşa.
Bu Sticks hiç bitmiyor.
Panda.
Çocuklar, neyiniz var böyle?
Canımız sıkılıyor.
O zaman oyun arkadaşınızı çağıralım. Ozmo!
Ozmo! Ozmo!
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Vay, ateş mumyası süpermiş. Akıllım, su ateşi söndürür.
Ozmo, oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Bakıyorum Ozmo geldi, can sıkıntınız geçti.
Çocuklar şimdi çok eğleniyor. Çünkü Ozmo kornetlerden farklı güçleri olan çılgın kapaklar çıkıyor.
Oyun arkadaşım o. Hey!
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Peki ayıcık yensin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito, eğlenceye çağırıyor. Eti Petito.
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Ya anne, sıkıntıdan patladık.
O zaman oyun arkadaşınızı çağıralım.
Evet.
Ozmo.
Ozmo, Ozmo.
Karşınızda oyun arkadaşınız Ozmo. Uzay oyuncaklarıyla macera başlıyor. Ozmo yumurtalarından çıkan yepyeni uzay oyuncaklarını kaçırma. Üçlü paketlerdeki uzay istasyonlarını tamamla, macerayı katla.
Ozmo geldi, dünyanız değişti.
Oyun arkadaşım o. Hey!
Karışmışsa saçlarım, Dalin sprey alalım. Saçım kolay taransın, ışıl ışıl parlasın.
Saçlar kolay açılsın diye Dalin Kolay Tarama Spreyi.
Oğlum, hadi kalk. Çık dışarı biraz, hareket et ama.
Hayır. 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 Petito ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Oh, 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 oh.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito hopluyor, zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Çocuklar. Oh, torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito hopluyor, zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Çocuklar, neyiniz var böyle?
Canımız sıkılıyor.
O zaman oyun arkadaşınızı çağıralım. Ozmo!
Ozmo, Ozmo!
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Vay, ateş mumyası süpermiş. Akıllım, su ateşi söndürür.
Ozmo, oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Bakıyorum Ozmo geldi, can sıkıntınız geçti.
Çocuklar şimdi çok eğleniyor. Çünkü Ozmo kornetlerden farklı güçleri olan çılgın kapaklar çıkıyor.
Oyun arkadaşım o. Hey!
Kakaolu ne okuyorsun?
Sizin için internette yapılan yorumlara bakıyorum. Kimi diyor ki karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa, içim bir tuhaf oldu.
Ay yerler seni Eti Puf.
İçinizi ısıtacak, sizi böyle keyiften gırıl gırıl yapacak bir haberim var. Bu Türkiye'nin ilk ve tek çift yoğuşmalı kombisi. Tam yoğuşmalı kombiler sadece ısıtma suyunda yoğuşma yaparken o hem ısıtma suyunda hem kullanım suyunda çift yoğuşma yapıyor. Çifte kazanç sağlıyor. Ee, boşuna dememişler.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin mini vokal grubu.
Vapurda, konserde, okulda, bahçede, her zaman her yerde Mini elinizde. Minisine, minisine aşığız biz minisine.
Martı geliyor, kaçın!
Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Çocuklar. Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito hopluyor, zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Karışmışsa saçlarım, Dalin sprey alalım. Saçım kolay taransın, ışıl ışıl parlasın.
Saçlar kolay açılsın diye Dalin Kolay Tarama Spreyi.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Ay.
Ay, of, of ya yine mi?
İçimizde dolgu var işte. Ne iki saat bir ileri bir geri yapıyorsun. Niçin?
Bedava röntgen çektiriyorsunuz. Fena mı?
Oh ha ha! Ne klişe espri.
Ay yerler seni Eti Puf.
Damla pasını verdi. Mert potaya doğru uçuyor. Ve basket!
İşte bu!
Şampiyonlar Petito ayıcık yesin.
Çocuklara eğlence gelsin.
Eti Petito, eğlence çağırıyor. Eti Petito.
Bol sütlü, çıtır gevrek toplu, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
İçinizi ısıtacak, sizi böyle keyiften gırıl gırıl yapacak bir haberim var. Bu Türkiye'nin ilk ve tek çift yoğuşmalı kombisi. Tam yoğuşmalı kombiler sadece ısıtma suyunda yoğuşma yaparken o hem ısıtma suyunda hem kullanım suyunda çift yoğuşma yapıyor. Çifte kazanç sağlıyor. Ee, boşuna dememişler.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Balık krakerlerim, eti zıplatacak yeni projemiz için haydi peynirizasyon tüneline.
Peynirizasyon?
Ve baharat yağmuru.
Yeni baharatlı peynirli. Adı yeter.
Karışmışsa saçlarım, Dalin sprey alalım. Saçım kolay taransın, ışıl ışıl parlasın.
Saçlar kolay açılsın diye Dalin Kolay Tarama Spreyi.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticinler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticinler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Çocuklar. Oh torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
O Eti Petito eğlenceye çağırıyor. O Eti Petito hopluyor, zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Ay.
Ay, of, of. Ya yine mi?
İçimizde dolgu var işte. Ne iki saat bir ileri bir geri yapıyorsun. Niçin?
Bedava röntgen çektiriyorsunuz. Fena mı?
Oh ha ha! Ne klişe espri.
Ay yerler seni Eti Puf.
Balık krakerlerim, eti zıplatacak yeni projemiz için haydi peynirizasyon tüneline.
Peynirizasyon?
Ve baharat yağmuru.
Yeni baharatlı peynirli. Adı yeter.
Carrefour'sa sepetleri. <clears throat> Carrefour'sa devir, tasarruf devri. Çok çalışmaya, çok taşımaya hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Bir bakmışsın pamuk, bir bakmışsın deterjan. Taşımak var. Yok. Başka ne yok?
Sızlanmak yok. Her şeyi içime atacağım. Ne bulursam içime atacağım.
İlkemiz?
<laughs> Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Değil. İlkemiz o ürün kasaya gidecek.
Yalnız ben çok kalorili ürünler taşımam, baştan söyleyeyim.
Ne?
O iş bende hocam. Gerekirse bütün marketi tek başıma taşırım.
Budur. Hadi göreyim sizi sepetlerim benim.
Tasarruf devri Carrefour'sa başladı. Carrefour'sa sepetleri sizleri bekliyor.
Selam millet, ben Gurme Şef Ali. Bugünkü lezzet durağımız ev yemekleriyle ünlü bir restoran. Bakalım benden kaç puan alacak? Garson! Nerede kaldı bu ya? Heh, geldi. Aslında üstadım bunun yerinde yiyeceksin de ben daha yürüyemiyorum. <laughs> Dakika bir gol bir. Ekmek bayat. Yo yo yo, bu püre fazla pişmiş. Ali bunu beğenmedi. Yemek pişirmek bir sanattır. Bak bu fena değil. Ev usulü taze spagetti yapmışlar. Hmm, al dente. Son dokunuş fesleğen.
Yemekte sunum çok önemli. Önce gözün doyacak. Baharatlar ve domatesin birlikteliği ağızda bir lezzet patlaması yaratıyor. Dayanamıyorum. Galiba bu tabağı yiyeceğim. Hmm, teşekkürler anneciğim. Cildim de bebek gibi oldu. Videomu paylaşmayı unutmayın. <laughs> Yeni maceralarda görüşmek üzere.
İçimin o, içim içim. İçimin o, içimin o. İçimin o.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çikolata lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Hmm, afiyetle.
Kalbinin sesini dinle, hayalini erteleme. İstediğin ne varsa rahat ol, Akbank yanında. Akbank'ın var ya, her zaman yanında. Yanında. Akbank'ın var ya, gelecek yolunda.
Babacım sen de alsana bize hibrit bir araba. Ama sakın karıştırma, hibrit eşittir Toyota, hibrit eşittir Toyota. İster elektrikle gider, isterse benzinle gider. Daha neler? Çok teknolojik araba, vergisi düşük araba, sessiz gider yollarda. Hibrit diyorlar adına, hibrit eşittir Toyota.
En geniş hibrit model seçeneğine sahip Toyota, on milyondan fazla hibrit satışıyla dünyanın geleceğini değiştirdi. Şimdi sıra Türkiye'de.
Teşekkürler Toyota.
O kadar çiş nereye gitti? Yeni Prima, Türkiye'deki ilk ve tek emici kanal teknolojisine sahiptir. Çiş sıradan bezlerde tek bir yere toplanırken Prima sıvıyı üç kanala dağıtır ve hapseder. Böylece merak ettiğiniz tek şey o kadar çişin nereye gittiği olur. Prima, sevgi, uyku ve oyun dileğiyle.
Bırak artık sıradan anları, şimdi rulo kat zamanı. Elleri kırmayın, Dokuz kat rulo kat, kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat, kendini kremaya bırak. Dokuz kat rulo kat, kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat.
Hindistan cevizi, çilek, çikolata. Dokuz kat rulo oldu. Çıtır gofret kremayla doldu.
Rulo kat dokuz kat.